Anton Çehov'dan Memurun Ölümü Hikayesi. Güzel bir akşam vaktiydi. Yazı işlerinde memurluk yapan Ivan Dmitriç Çervyakov, tiyatroda önden ikinci sıradaki bir koltuğa oturmuş, dürbünle Kornevil'in Çanları adlı oyunu izliyordu. Adamın oturuşuna bakılırsa mutluluğun doruklarında olmalıydı. Derken birdenbire, öykülerde sık sık rastlanır derken birdenbire sözüne. Yazarların hakkı var. Yaşam beklenmedik şeylerle öylesine dopdolu ki. İşte sevimli Çervyakov'un suratı böyle birdenbire buruştu, gözleri kaydı, soluğu daraldı, dürbünü gözünden indirdi, öne eğildi ve hapşu. Aksırmak hiçbir yerde, hiçbir kimseye yasaklanmamıştır. Köylüler de aksırır, emniyet müdürleri de, hatta müsteşarlar da. Yeryüzünde aksırmayan insan yok gibidir. Çervyakov hiç utanmadı. Mendiliyle ağzını burnunu sildi. Kibar bir insan olduğu için birilerini rahatsız edip etmediğini anlamak amacıyla çevresine bakındı. İşte o zaman utanılacak bir durum olduğu ortaya çıktı. Tam önünde birinci sırada oturan yaşlı bir zat başının dazlağını boynunu mendiliyle çabuk çabuk siliyor, bir yandan da homurdanıyordu. Çervyakov, Ulaştırma Bakanlığı'nda görevli sivil paşalardan Brijlav'ı tanımakta gecikmedi. Tüh, adamın üstünü kirlettim. Benim amirim değil ama ne fark eder? Bu yaptığım çok ayıp. Kendisinden özür dilemeliyim diye düşündü. Birkaç kez hafifçe öksürdü. Gövdesini biraz ileri verdi, paşanın kulağına eğilerek "Bağışlayın beyefendi" diye fısıldadı. "İstemeyerek oldu. Üzerinize aksırdım." "Zararı yok, zararı yok. Affınıza sığınıyorum efendim. Hoş görün bu hareketimi. Ben, ben böyle olmasını istemezdim. Oturunuz lütfen, rahat bırakın da oyunu izleyelim." Çervyakov utandı. Alık alık sırıttı, sahneye bakmaya başladı. Temsili tüm dikkatiyle izliyor ama artık zevk almıyordu. İçini bir kurt kemirmeye başlamıştı. Perde arkasında Brijlav'ın yanına sokuldu. Yanından şöyle bir yürüdü, çekingenliğini yenerek, "Efendimiz, üstünüzü şey bağışlayın. Oysa ben böyle olmasını istemezdim." Paşa öfkelendi. Alt dudağını gevelemeye başladı. "Yeter artık siz de. Ben onu çoktan unuttum. Oysa siz..." Çervyakov paşaya kuşkuyla bakarak unutmuş. Ama gözleri sinsi sinsi parlıyor. Benimle konuşmak bile istemiyor. Aksırmanın çok doğal bir şey olduğunu söylemeliydim ona. Yoksa kasten tükürdüğümü sanabilir. Şimdi değilse bile sonradan böyle gelir aklına. Oysa hiç istemeden oldu diye düşündü. Çervyakov eve gelir gelmez yaptığı kabalığı karısına anlattı. Ancak karısı görünüşe bakılırsa bu işe gereken önemi vermedi. Başlangıçta biraz korktuysa da paşanın başka bakanlıktan olduğunu öğrenince pek umursamadı.
Gene de gidip özür dilesen iyi olur dedi. Toplum yaşamında nasıl davranılacağını bilmediğini sanabilir. Ben de bunun için çabaladım durdum. Ondan kaç kez özür diledim ama o çok tuhaf davrandı. Beni yatıştıracak tek bir söz bile söylemedi. Hoş, konuşacak pek vakti yoktu ya. Ertesi sabah Çervyakov güzelce tıraş oldu. Yeni üniformasını giydi, Brjilov'un makamında görmeye gitti. Kabul odasına girince orada toplanan birçok dilek sahibini dinleyen Brjilov'la karşılaştı. Paşa önce gelenlerle konuşuyor, onların isteklerini dinliyordu. Sıra Çerviyakov'a gelince paşa gözlerini ona çevirdi. Dün gece Arkadi tiyatrosunda. Eğer anımsamak lütfunda bulunursanız aksırmış ve istemeden üstünüzü şey özür dilerim diye konuşmaya başladı Çervyakov. Gene mi siz? Böylesine bir saçmalık görmedim dedikten sonra başka bir dilek sahibine döndü. Siz ne istiyorsunuz? Çervyakov sarardı. Benimle konuşmak istemiyor, çok kızdığı belli. Ama yakasını bırakmayacağım. Durumumu anlatmalıyım diye düşündü. Paşa son dilek sahibiyle konuşmasını bitirip odasına yöneldiği sırada arkasından yürüdü. Beyefendi hazretleri, zatınızı rahatsız etmek cüretinde bulunuyorsam bu yalnızca içimdeki pişmanlık duygusundan ileri geliyor. Siz de biliyorsunuz ki efendim isteyerek yapmadım. Paşanın suratı ağlamaklı bir duruma girdi. Adam elini salladı. Beyim, siz benimle alay mı ediyorsunuz? Bunları söyledikten sonra kapının arkasında kayboldu. Çervyakov eve giderken şöyle düşünüyordu. Ne alay etmesi, niçin alay edecekmişim? Koskoca paşa olmuş ama anlamak istemiyor. Bu duruma göre ben de bir daha bu gösteriş budalası adamdan özür dilemeye gelmem. Canı cehenneme. Kendisine mektup yazarım, olur biter. Yüzünü şeytan görsün. Evine giderken düşündükleri böyleydi. Gel gelelim paşaya bir türlü mektup yazamadı. Daha doğrusu iki sözü bir araya getirip istediklerini anlatamadı. Bunun üzerine ertesi gün gene yollara düştü. Paşa soran bakışlarını yüzüne dikince Çervyakov, "Efendimiz, dün buyurduğumuz gibi kesinlikle sizinle alay etmek gibi bir niyetim yoktu," diye mırıldandı. Aksırırken üstünüzü berbat ettiğim için özür dilemeye gelmiştim. Sizinle alay etmek ne haddime? Bizler de alay etmeye kalkarsak, efendime söyleyeyim, artık insanlar arasında saygı mı kalır? Suratı mosmor kesilip zangır zangır titreyen paşa, "Defol!" diye bağırdı. Korkudan Çerviyakov'un beti benzi atmıştı ancak "Ne? Ne dediniz?" diye fısıldayabildi. Paşa ayaklarını yere vurarak "Yıkıl karşımdan!" diye gürledi. Çerviyakov'un karnının içinden sanki bir şeyler koptu. Gözleri bir şey görmeksizin, kulakları hiçbir ses işitmeksizin geri geri dış kapıya doğru gitti. Sokağa çıktı. Yürüdü. Kurulmuş bir makine gibi evine gelince üniformasını bile çıkarmaksızın kanepenin üzerine uzandı ve oracıkta can verdi.